Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Tamer.
Bugün Tamer'le birlikte Dragon Mania Legends oynayacağız.
Oynayacağız. İkin...
Hem de ikinci kez.
Aynen öyle. İkinci kez oynayacağız. Dragon Mania efsaneleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Oynamıştık. İlk videoda biraz yenildik. Bu sefer yeneceğiz.
Evet, niye öyle oldu ya?
Güzel savaşlar çıkaracağız.
Yani Allah Allah.
Neden oldu öyle olduğunu arkadaşlar yorumda yazmışlar.
<laughs> Yazmışlar değil mi?
Çünkü oynayan çok fazla arkadaşımız var.
İki tanecik ejderimiz var.
İki tane vardı. Bu sefer baya baya ejderimiz var. Arkadaşlar Dragon Mania Legends oynaması bedava olan bir oyun.
Ve çok zevkli.
Videonun aynen öyle.
<laughs>
Videonun açıklama kısmında telefon ve tabletleriniz için iOS ve Android linklerini bulabilirsiniz.
O linklerden.
Siz de bizim gibi e, bedava olarak oynayabilirsiniz bu oyunu. E, dedikten sonra şöyle bir köyümü etrafı göstereyim. Bak çiftliklerim arttı, ejderlerim arttı, her şeyim arttı.
Hadi bakalım. Evet. Geliştik.
Hatta şöyle bir şey göstereceğim.
Güçlendik de geldik. <laughs>
E, oyuna, oyuna girmeden önce referans kodu göstereceğim.
Ha, hadi.
Arkadaş olarak eklemek için arkadaşlar referans koduna ihtiyacınız var.
Hı hı.
E, bizi eklemek için şu kodu kullanabilirsiniz şu anda ekranda gördüğünüz.
Kapışalım.
Aynı şekilde eğer arkadaş bulmak istiyorsanız siz de e, videonun altına yorum olarak kendi referans kodlarınızı yazıp birbirinizi de ekleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Aklınızda bulunsun.
Kardeş kardeş oynayalım.
Dedikten sonra istersen bak yeni bir tane ejder var, onu göstereyim sana.
Allah. Ay, hadi en tatlı kısmı.
Sevebilirsin.
Bizim Ponçi'yi sevmek gibi bu.
Bak altın da veriyor.
<laughs>
<laughs> Bu arı ejder.
Oy, arı ejder.
Zaten arıya da benziyor.
Havalı değil mi?
İstersen biraz da besleyelim ama büyütmeyelim bence.
Besleyelim. Hop çocuğum. Tamam.
Büyüyünce çünkü güzel olmuyor.
Evet, bir iki tane şöyle kalsın.
<laughs>
Sonuncuyu veriyorum. Hop. Büyüme çocuğum, tamam. Heh.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Geçen sefer büyümüştü bir tane, bayağı da şey olmuştu.
Evet.
Zannediyorum şuydu geçen sefer büyüyen.
Çirkinleşiyorlar büyüyünce.
Bak bunu seviyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu biraz öyle şey değil.
Oo.
<laughs> Sevimli değil.
Huysuz zaten.
Huysuz biraz.
Sevmeyin beni.
Zaten boğaya, boğaya da benziyor.
Boğa değil mi? Boğa, huysuz.
Bozkır, bozkır ejder bak sol altta yazıyor.
Ha.
İstersen hemen bir savaşa girelim.
Hadi.
Bakalım. Şöyle savaşta ödüllerimiz var bu arada. Eğer sekiz tane mükemmel vuruş yaparsak ekstradan şey alacağız. Hazır mıyız? Bay Dondurma. Geçen sefer yenildiğimiz ejder.
Dondurma. Evet, olsun. Ben ona inanıyorum.
Şimdi üçüncü ejderimizi seçelim. Hatta şunu değiştirelim. Bozkır'ı alalım. Bozkır güçlüydü.
Evet.
Sonra kim var başka?
Evet.
Bak onuncu seviye Pireh'miş ismi.
Evet, onuncu seviye.
Pire'yi alalım. Bir de Elmo'yu değiştirmek istiyorum. Bak onuncu seviye Mert var. İsmi de Türk. Ne güzel.
Evet. <laughs> Mert.
Bay Dondurma'ya karşı savaşıyoruz. Ben başlıyorum.
Bay Dondurma.
Hem sana da gösterelim. Bu arada Vikinglere karşı savaşıyoruz arkadaşlar.
Bu sefer yeneceğiz.
Kötü karakterlerimiz onlar. Biz de buyuz.
Evet. İp.
Evet şimdi ilk olarak atışımızı şöyle yapıyoruz.
Çekil.
Gelince yeşildeyken bir kere basıyoruz. Bak bir mükemmel atış yaptım.
Aynen.
Şimdi onda sıra o yapacak. Sen yapmak ister misin şimdi?
İstiyorum. Ben Bozkır'la.
Evet şimdi, şimdi bak şunları, şu güçlerini ateş, toprak ve rüzgar var.
Hı hı. Toprağı kullanacağım değil mi?
Bak ikisi de yok. Ateş bak yeşil oldu altı görüyorsun. Ateşle daha kuvvetli yapabiliyorsun.
Evet, demek ki bakayım.
Ateşe, ateşe yap ateşe. Bir dakika.
Tamam, ben bakayım öbürlerine de.
Heh, bak.
Evet, tamam.
<laughs> Ben de hemen şey yapıyorum.
İkna oldum.
Tamam sen de ben bakmıyorum.
Evet, nasıl başlıyorduk?
Onu şunu üzerine getirip şöyle bırakacaksın.
Heh, tamam.
Hadi ben bıraktım sen yap.
Hop.
Hop. Bir de yeşildeyken bas.
Hop.
Mükemmel.
Mükemmel bir atış daha.
Bak bu sefer rahat alacağız mesela. Geçen sefer yendi bizi dondurma.
Bence de. <laughs> Dondurma.
<laughs> Evet yine bizde.
Sevimli ama işte yeniyor.
Bak şöyle yapayım hemen.
Güçlü.
Hop. Bir mükemmel daha yaptık.
Güzel.
E, bu sefer kazandık.
Hoşça kal.
<laughs>
Kurtuldum, özgürüm, sana çok şey borçluyum Arya. Ve dur biraz, yeni arkadaşın kim?
Evet, e, bunu kurtardık. Bu kimdi? Şimdi onu göstereceğim sana. Savaşımız bitince. Evet, ödüllerimizi de aldık. üç yıldızla kazandık.
Gargoyle yarım. Oh, koy cebe.
Devam et dedim. Ve bu şekilde ilerliyoruz. Baya baya savaş var.
İlerleyebiliyoruz.
Dedikten sonra kurtardığımız kimse. Akademiyi yeniden inşa etme zamanı. Hadi kahramanlar salonuyla başlayalım diyor.
Kahramanlar Salonu.
Ve e, kurtardığımız için Ejder Akademisi'ni inşa edeceğiz.
Arena. Akademi. İnşa edebiliriz.
Yeniden inşa ediyoruz. Belli bir süre var.
Bir saat.
İstersek elmasla geçebiliyoruz. Geçelim.
Geçelim.
Ve şöyle puanımızı alalım.
Yuhu.
Puanımız arttıkça da seviyemiz artıyor ve şu anda Ejder Akademisi'ni açtık.
Akademimiz var.
Bakalım ejderleri eğitebileceğiz. Ben de ilk defa görüyorum bu arada.
Oley.
Seviyem arttıkça. Şimdi kime eğitelim? Mert iyidir diyorum ben. Aa, Mert de Mart var.
Ben de Mert iyidir diyorum ya.
Bunlar kanka ya.
Mert'le Mart.
<laughs> Evet, şunu yapalım.
Mert Mert.
Rüzgar.
Rüzgar.
Akıllıca bir seçim. Teşekkürler.
Rüzgar elementini seçtik.
Evet. Rüzgar olduğu için böyle altıncı seviyeye kadar gidebiliyormuşuz.
Hı hı. Parşömenlere ihtiyacımız var.
Ha, baştan üç yıldız kazanmamız lazım. Onu sonra yapalım istersen.
Evet. Tamam.
Bir de bak şu an onuncu seviyedeyiz. Eğer on birinci seviye olursak da arena var.
Çok detaylı oyun bu. Çok güzelmiş.
Bayağı detay var.
Oo.
Zaten bir kere girdiğinizde bayağı uzun süre oynayabiliyorsunuz.
Oh. Sizi içine alıyor hemen.
Ee, şurada fenerimiz var. Buradan arkadaşlarımızı vesaire bulabiliyoruz. Ve haritalarda gittikçe ilerliyor. İstersen son bir savaş da yapalım.
Yapalım ya. Zevkli.
Ama yapmadan önce senin bir önceki bölümde istediğin ve unuttuğumuz yumurta vardı.
<laughs>
Bak bakalım kim çıkacak.
Kaydırıyorum.
Onu biraz üstüne seveceksin böyle.
Vırık, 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 vırık.
Nadir.
Oo şey, Kızılderilicik.
Kabilesel ejder. <laughs> Ee, yerleştirelim istersen.
<laughs> Çok seviyordum bunu ben.
Şuraya Bozkır'ın yanına koyalım.
Arkadaş arkadaş.
Koyduk. Hatta istiyorsan onu da biraz sevelim.
Evet.
<laughs> O da bize bayağı bir altın verdi. Bu altınları zaten oyun içinde kullanıyoruz.
Teşekkürler Kızılderili.
Al diyelim. Şöyle altınlarımızı da toplayalım.
Oh, zenginiz.
Son bir savaş yapıp artık zenginiz. Ee, son bir savaş yapalım şuradan.
Hadi.
Bu sefer tamamen sen yap istersen.
İsterim.
Ee, Mert, Mart ve Preh var.
Seçeyim mi?
Hepsi en yüksek seviyelerimiz. Hemen başlatıyorum.
Oley.
Evet, sende. Hogwin artık döndü zaten.
üçe üç. Kana kan dişe diş.
Evet, iste. Onu şöyle üzerine doğru getireceksin.
Evet.
Güzel, bırak.
Ve başlasın. Mükemmel bir atış.
Süper.
Ve hoşça kal.
Evet, onlarda sıra.
Evet.
Ha, yok, yine sende.
Ben daha ne güzel.
Evet, hangisini kullanmak istersin?
Bakalım.
O ateş daha iyi galiba, evet.
Hemen şöyle bakalım. Ateş şeyin güçlüsü. Evet, bunu
Evet.
Hop. Aa, kısa oldu.
Iska.
Iska. Hızlı gitti.
Kısa oldu. <laughs> Çok çok yaklaştın.
Hızlı gitti.
Evet, şimdi kime yapacaksın?
Yine aynısı yapıyorum. Güçlü.
Yap. Evet.
Bu sefer yapacağım.
Süper.
İsabet. Aha, bir tane kaldı. Ama
O da yaptı saldırısını. Şimdi sende sıra.
Ama ben güçlüyüm.
Bakalım Mert nasıl bir atış yapacak.
Hadi Mert. Mükemmel bir atış daha.
Süper.
<laughs> Güçlü duruyor.
Seni tebrik ediyorum Sıla.
Güçlüyüm. Karşımdakilerde. Yani güçlü olduğunuz zaman kazanıyorsunuz lütfen.
Şöyle tebrik edeyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim isterseniz.
Çiçekler Kulesi. <laughs> Hala
<laughs> Hala mutluluk sevinci <laughs> kazandı ya.
rehavet var üstünde. <laughs>
<laughs> Videonun açıklama kısmında arkadaşlar iOS ve Android linklerini bulabilirsiniz. Telefon ve tabletlerinizden indirip siz de bizim gibi oynayabilirsiniz oyunu arkadaşlar.
O linklere tıklayıp indirebilirsiniz. Çok zevkli.
Nasıl diyelim? Farklı oyunlarda, farklı videolarda ben kendi kapanışımı yaparım.
Değil mi? Oyunlarda.
<laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın.